Baran gerçekten ölmüş lan. Biz adama RP falan diyorduk da adam harbiden kaç saattir böyle duruyor. Yani.
Yok lan bir saattir böyle adam.
Evet. Ben telefona bakıyor zannettim de.
Oğlum bunu demen için böyle duruyor.
Yok lan bir saat ya hastadır kanka.
Bir saattir böyle kanka.
Orospu çocuğun fıtığı atacak şimdi amına koyayım. Bir saattir böyle duruyorsa.
Baran'da da mı fıtık var?
Yok oğlum Baran bu arada bizimkiler biliyordur.
Bağırsana Eray,
Telefonu açık şekilde falan uyuyor, uyuyakalıyor. Yapıyor yani. Bırak yarrayısın amına koyayım. Mala bak uyuma.
Oğlum aşağıda Mbappe var amına koyayım.
Nerede ya? Orospu.
Ya kahveymiş amına.
Ben çok yanlış anladım da Allah'tan söylemedim onu ya. Yemin ederim.
Oğlum arkada da yemek kalmış. Onu da yememiş.
Baran kuşum.
Ben de çok yanlış anladım.
Baran.
Ben şimdi fark ettim.
Ben de çok.
Nasıl uyuyor kanka?
Baran kuşum.
Yok amına koyayım.
Cik Cik TV.
Şekilde uyudum bu arada.
Baran.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun, ben kaçar.
Görüşürüz kardeşim. Gittiğin ülkelerde başarılar sana.
Lan tek güç Türkiye hayırdır amına.
Aa Jirox'a sormadık Eray.
He.
Jirox oyun kime?
Jirox oyun kime, biz genel olarak yaptık genellemeyi.
Baba bizim tarafımız belli, bana bu soruyu bir daha sormayın.
He. Yine mi diyorsun?
Vay vay vay.
Devam değil mi bak?
Dance. Last Dance.
Aynen öyle, helal olsun sana.
Hadi kolay gelsin.
Dur bekle, ben onu arayayım mı Eray?
Ara bakayım mı?
Yaptığı sandviçe baksana arkada.
Sandviçi kalmış yazık bir de. Üzüldüm ama Baran üzgün sandviç.
Aynı şekilde uyuyakaldım harbiden. Oh. Bayıldım ya.
Ne oldu bu çocuğu inme mi indi amına koyayım? Köpek zehri falan mı yedirdiler?
Yok nefes alıyor kanka. Hareket ediyor vücudu.
Baran?
Oğlum arıyorum açmıyor amına koyayım.
Oğlum eleman harbi bir saattir böyle. Ya oğlum siz ne kadar kötü insanlarsınız amına koyayım. Sohbete daldınız burada. Biriniz uyandı çocuk boyun fıtığı olacak amına koyayım. La Baran!
Eray düşünsene arıyorsun telefonu açıp seninle konuşuyor ama
Allah çarpsın var ya bir kaçarım evden. Şu camdan var ya kırarım, camdan atarım kendimi.
Ben bağırabilir miyim kanka ama birazcık kısın sesim bir şey.
Baran.
Bekle o zaman ben bekle son kozumu kullanıyorum.
Son kozundan sonra Barış bağırsın.
Hobbit Emo'yu kullanıyorum ben.
Aa Hobbit ağlamaz.
Aynen, Hobbit Emo'yu arıyorum kanka şu an. Hobbit Emo silahı.
Dur dur Emir buradadır bir.
Hobbit. Kanka bize acil lazımsın. Çok önemli bir konu var. Hemen gel kanka, acil lazım.
Aa.
Tamam. Son kozum.
Baran. Hadi annem yerine.
Kuzum.
Baran.
Ne oldu?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk şakası uyuyor.
Kim uyuyor?
Kanka Baran.
Baran.
Biri mi uyandırılacak? Sal bana, sal bana.
Aynen o sende kanka. Son kozumu kullanıyorum
Chat sesleri kısın. Şimdi neyle uyandırayım? Level C5 mi?
Nasıl istersen.
Ha, level C5 değil.
Mı? Öldüğünü mü düşünsün yoksa ahlama mı?
Ağlama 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 ağlama.
Ahlama mı? Tamam.
Aynen.
Uyanırsa piçim.
Uyanmayacak bence de ya. Kulaklığı takılı değil onun. Tamam. Alo. Baran. Adam harbi öldü galiba amına koyayım. Alo. Oğlum şunun abisini arayın amına koyayım ya.
Oğlum böyle bir şey mümkün mü lan? Bu nasıl bir uyuma?
Baba buna nasıl uyanmadı amına koyayım bu? Dur. Elimde başka şu var.
Alo. Baran.
Yok baba adam her şeyi açtım.
Oğlum bir saattir uyuyor.
Kanka böyle uyumak mümkün mü? Böyle uyumak.
Bir dakika ben bunu nasıl uyandırırım biliyor musun?
Bu mal uyuyor kanka. Ah, horlama sesi geliyor. Dur dur.
Horladı. Arda geldi gitti. Yaptı.
Baba bir şey söyleyeceğim. Ne yapacağız?
İstiklal Marşı vereyim mi? Belki RP yapıyorsa ayağa kalkmak zorunda kalır.
Yok.
Uyanmazsa da amına koyayım linçletiriz bunu.
Tamam, açıyorum. Sen de ayağa kalk.
Ya dur amına koyayım şunu, çocuk zaten sürekli linç yiyor. Baran'ı linçleyelim Emir. Yazıklar olsun, bunu da yaptı.
Ne bileyim ben de vatan haini.
Sağ olun öğrenciler, hadi bakalım. Baba bir şey Kanka bir şey söyleyeceğim.
Koş, koş, koş.
Bu çocuk şakasız. Bir tane daha linç yedirteceksin çocuğa. Sana söyleyeyim ben. Senin yaptığın...
Yeni vatan haini belli.
Uyuyor oğlum.
Ben sana söyleyeyim. Yarın bir gün Baran seninle arasını bozarsa ben sonra kanka bu bana böyle niye davranıyor falan deme. Bu büyük ihtimalle yarın Twitter'a düşer.
Abi Türk milleti olarak çok üzgünüz.
Aa, mutluyuz.
Baran Kısmetse Oldu yeni bölüm çıkmış.
Barış.
Efendim?
Sen son kozunu yapsana.
Annem bu derece olmadıysa-
Baba uyanmıyorsa uyusun amına koyayım. Ne yapayım?
Tamam abi. Bir camımı kapatayım da ev sahibi kızıyor.
Kamerada açsana bir sana da bakalım bir.
Tamam. Bir saniye, içeride de.
Ha benim de peruğum var. Taklidi mi yapacak?
Yok.
Ha.
Almanca reklam mı? Eray iyi kazanıyor.
Eyvallah eyvallah. Yemin ederim bu povu ben en son Karadeler olayında görmüştüm. Barış. Böyle resimler falan vardı. Oğlum şu odanı düzelt ya.
Ne yapıyor?
Ulan. Ananı.
Kanka harbiden böyle uyumasın lan çocuk, gitsin yatağında uyusun.
Oğlum böyle harbi uyumasın lan.
Harbi uyumasın lan böyle.
Tamam uyumasın da ne yapalım amına koyayım?
Lan vallahi fıtık mıtık olacak orospu çocuğu ya.
Kanka, Yani ne bileyim ne yapabiliriz bilmiyorum.
Dur bakayım belki bu onu gaza getirir.
Bir dakika dursana bir dur. Biz mal mıyız?
Niye?
Horluyor şu an. Dur horluyor da adamın kulaklığı takılı değil.
Aramayı denediniz mi hiç?
Denedim.
Dur bir dakika sessizlik var. Horlama sesini duyalım, ben bir daha arayayım şunu dur.
<laughs>
Orospu.
Oğlum bu adam insan nasıl böyle bayılabilir ya?
Oğlum bu hatırla, TikTok izlerken de böyle bayılıyor Demir.
Evet o yüzden hani şaşırmıyorum. Olabilir yani. Bu hep böyle garip garip uyuyor.
Bir de geri uyanıyor hiçbir şey olmamış gibi şey yapıyor ya, devam ediyor ya.
Yapma onu, yapma bari.
Adam var dünya umurunda değil amına koyayım şu an.
Anneni iyiyim.
Ne yapıyorsun? Sinyal mi veriyorsun? Ya bir tane ya horlamasını nasıl biliyor musunuz? GTA San Andreas'ta bir tane görev vardı ya, hırsız oluyordun, eve giriyordun, orada abi horluyordu. Onun gibi horluyor amına koydum ya.
Evet, bekle onun
benim babaannem gibi horluyor, uyuyor ya kanka.
Bekle onun frekansını ineceğim.
Babaannem namaz kılarken uyuyakalıyordu.
Bekle. Bekle.
Ananı avradım bir video incelemesi yapalım dedik. Baran oğlum.
Kısa.
Vallahi bak yayına devam edemiyoruz bak. Vallahi fıtık olacaksın yavrum. Baran'ım.
Kuzum.
Baran 5'e 5 atıyoruz, takımında order var.
Oy Asiye, Asiye.
Ananı sikerim.
Aa.
Harbi uyandı lan.
<laughs> Buna uyandı amına koydum.
Abi biri vurdu lan.
Ulan var ya.
Biri vurdu odaya, biri vurdu. Abisi falan vurdu. <laughs> Ne oldu?
Tak tak ses geldi.
Order Gücüm var Order, farkında mısın?
Biri vurdu.
Kanka aklıma Windows açılış geldi amına koyayım.
Dur dur bir dakika.
Hobbit ver müziği.
Dur.
Biri vurdu lan tak tak.
Bence net abisi izliyordu bu arada bizi. Ben ya gördü filan. Ya da abisini aradılar galiba. <laughs> 12.000 kişi Baran'ın uyanmasını bekledik. Böyle bir yayın olarak... Ya siz hasta mısınız? Bu sarıyor mu sizi?
Başardık.
Başardık ama.
Helal olsun.
Kanka
Bekle Baran açıklama.